Çorum'da U on sekiz Futbol Ligi'nde İskilipspor ile Kültürspor arasında oynanan maç başladığı gibi golsüz eşitlikle sona ererken hakemin bitiş düdüğünden sonra futbolcular arasında kavga çıktı. Polisin müdahale ettiği kavgada iki futbolcu yaralandı. Çorum'da bir nolu dış sahada U on sekiz Futbol Ligi'nde İskilipspor ile Kültürspor arasında oynanan maç golsüz tamamlandı.
Polis de yetersiz.
Maçın bitiş düdüğüyle birlikte iki takım oyuncuları arasında başlayan tartışma kavgaya dönüştü. Polis ekipleri sahaya girerek kavgaya müdahale etti. Çıkan olaylarda iki futbolcu yaralandı.